Sevgili kardeşlerimizin, öğrencilerimizin rahat ortamda ders çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu bizzatihi yaşamış bir abinizim. Ben 10 çocuklu bir ailenin 6. çocuğuyum. İki odalı bir evdir. Bir odada anneniz babanız yatar. Bir odada kaç kardeşseniz orada kadar. Başarılı olmak istiyorsanız da orada ders çalışacaksınız. O odada o 8-9 kardeşin arasında nasıl ders çalışacaksanız artık bir tahayyül edin. Biz mahallelerde sizlerin rahatlıkla ders çalışacağı, araştırma yapabileceği yerler açıyoruz. Ceyhan'da var, Kozan'da var, Yüreğir'de var ama herhalde hepinizin aklında İnce Mehmet Kütüphanesi var. Öğrenci kardeşlerimizin en çok olduğu beyaz evlerde de böyle harika, Türkiye'nin en güzel diyebileceğimiz kütüphanesi yakışır dedik. Şimdi temelini atıyoruz.